Deniz merhaba. Nasılsın? İyi misin? Günaydın. Ne yapıyorsun? Top mu oynuyorsun? Topa mı vuracaksın? Vur bakalım, bir gol at bana, gel. Hadi bana gol at oğlum. Gol! Şimdi küçük arabalarımızı dizmece oynayalım mı oğlum? Hadi kamyon kasasına doldurduğumuz arabaları al. Al buraya dizelim. Nerede arabalarımız? Bak burada. Deniz. Deniz burada arabalarımız. Aha. Onu da mı getirdin? Araba. Bak bu da var. Bunun kasasına bir tane keçi ve küçük araba yerleştirdik. Üstelik küçük arabamız böyle basınca uçup gidiyor. Küçük arabayı getir Deniz, koy bu kasaya. Bu ne ya? Bisikletine de mi koyalım? Bisikletinin de iç kısmına koyarız. Burada da iki tane arabamız var. Koy bisikletini de. Kırmızı bisikletimizin de burasına yükleyebiliriz arabaları. İçine. Evet. Küçük arabalarımız nerede? Hadi onları getir de yükleyelim. Küçük arabalarımızı getir hadi. Evet burada. Hınının anahtarı ve gazı var. Deniz, küçük arabalar nerede? Küçük arabalarımızı bulalım hadi. Burada mı yoksa? Aa, Deniz. Bak burada at da var. Atı da koy. Deniz. Deniz, meyveleri de taşıyalım mı burada? Biber var. Ananas var. Elma var. Havuç var. Hadi bunları da kamyona taşı. Elma. Kırmızı elma. Turuncu havuç. Sarı ananas.
Evet, sarı. Yeşil biber burada kaldı Deniz, onu da koy. Nakliyeci kamyonları çünkü bunlar. Yeşil biber. Koy onu da kamyonumuzun kasasını. Evet, o da yeşil ayakkabı. Çok güzel. Kamyonun kasasına koy. Nakliyeci kamyonlar götürsün. Deniz, yükledin mi hepsini? Yükledin mi hepsini oğlum? Hadi o zaman taşıyalım arabaları. Al sen bunu taşı. Ben de bunu taşıyayım. Nereye taşıyacağız biliyor musun? Şu sıranın yanına taşıyacağız. Kırmızı sıranın yanına. Biz nakliyeci kamyonlarız. Evet, evet oraya. Biz nakliyeci kamyonlarız hadi. Da di da di da di da di. Taşı bakalım. Da di da di da di da di. Nereye taşıyorsun Deniz? Deniz nereye taşıyorsun? Da di. Bak buraya getireceksin. Da di da di da di. Boşaltma alanı. Kamyonun kasasını boşaltıyoruz. Cu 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 cu. Cu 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 cu. Arabalar düzelsin. Arabalar düzeldi. Hop. Sen kamyonu oraya mı boşalttın? Buraya boşaltacaktık Deniz. Hemen geri yükle kamyonuna. Buraya boşaltacağız. Nakliye alanı burası. Hadi hemen yükle kamyonuna. Atımızı, keçimizi, meyvelerimizi, elmamız, biberimiz, arabamız. Hadi getir şimdi buraya boşaltacağız. Ne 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 da di da di da di da di. Boşaltma alanına Deniz Kaptan da geldi. Boşalt bakalım. Evet. Nakliye başarıyla sağlandı. Malzemeleri buraya dizelim. Hadi sen de diz Deniz. Hı? Koy sen de. Aferin. İşte nakliyemizi gerçekleştirdik. Şimdi kamyonumuz tekrar gitsin. Cu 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 cu. Bu kamyonun yanına koy.
Evet Deniz, başarıyla bir nakliyeyi gerçekleştirdik. Değil mi? Başardık.
Başardı.
O zaman arkadaşlarına bay bay yap. Neden? Nakliyemizi gerçekleştirdik bak. Çok güzeller. Arabalar, atlar, keçi var, meyveler var. Hadi bay bay yap Deniz. Neden yapmak istemiyor musun?
Nana alıyor.
O zaman ben see you diyeyim arkadaşlarına. Arkadaşlar hoşça kalın. Siz de oyuncaklarınızı nakliye kamyonuyla taşıyabilirsiniz. Bye bye.